Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu video serimizde sizler için hem bursluluk sınavında hem de liseye giriş sınavında çokça karşılaşabileceğimiz yeni nesil soruları pekiştirmek adına Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu beceri temelli soruları çözüyoruz. Testte çözemediğiniz her soru için ayrı bir video bulunuyor. Bu videolara oynatma listesinden sırayla ulaşabilirsiniz. Çözümlerde anlamadığınız bir yer olursa yorumlarda belirtebilir. Sorunun çözümünü anladıysanız ve ben bir daha bu soruyu kaçırmam diyorsanız o zaman beğen butonuna basabilirsiniz. Onun haricinde farklı kaynaklardan soru çözümleri için kanalıma abone olabilirsiniz. Videolardan haberdar olmak için ise bildirim zilini açabilirsiniz. Hadi şimdi soruya geçelim.
Pekala, 7. soruya bakalım. <clears throat> 7. soruya bakalım. Ne diyor? Bilgisayar klavyesindeki her harf veya sembol bilgisayarın hard diskine bir sayı olarak kaydedilmektedir. Harf ve sembollere karşılık gelen sayılara ASCII kodları denilmektedir. Aşağıda bazı ASCII kodlarının yazılı olduğu bir tablo verilmiştir. Örneğin klavyede tuşlara basarak ekranda kare kelimesinin yazıldığında bu kelime bilgisayarın hard diskine 75.658.269 sayısı olarak kaydedilmektedir. Hemen bakalım. Kare. Evet. K harfine baktım 75. A harfine baktım 65. R harfine baktım 82. E harfine baktım 69. Evet, bakıyoruz hemen 75.658.269 bu şekilde kaydediliyormuş. Peki bize neyi soruyor? 65 milyon, hemen yazalım. 65 milyon 898 bin 898 bin. Devam ettim. 665 665. Pekala. Ne yapıyorum? Yukarıdaki kodlara dikkatlice bakarsanız hepsi iki basamaklı. O zaman ben bunları şöyle iki basamak olacak şekilde bir ayırayım. Hemen şöyle şöyle ayırdım. 65'e karşılık gelen harf hangisi? A harfi. Hemen A'yı yazdım. 89'a karşılık gelen harf Y harfi. 86'ya karşılık gelen harf V harfi. 65'e karşılık gelen harf ise A harfi. Yani biz bu kodlarla ayva kelimesini elde ediyormuşuz.